Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle malum artık sonbahar geldi. Eylül ayındayız. Eylül deyince benim aklıma ilk tabii ki de turşu geliyor. Biz turşu çok fazla tüketiyoruz. Onun için farklı farklı yapmaya çalışıyorum. Bu yaptıklarımın 1/3'ü, size o kadar söyleyeyim. Pazardan aldım. Kornişon salatalık, turşuluk, acur. Biz acuru çok severiz. Ondan sonra domates aldım. Olmamış yeşil domates. Havuç. Az gibi görünüyor ama dediğim gibi bu yaptıklarımın 1/3'ü. Her zaman ben lahana da katardım. Karnabahar da aldım. Önce salatalıkları temizledim. Küçüklerini ayırdım. Böyle tüm olarak yapıyorum, koyuyorum. Akşamdan sarımsaklarımı da temizledim. Bunu ayrı çocuklar çok seviyor. Böyle tek tek alıp da çıtır çıtır yemek için çok güzel oluyor. Bu köyden kendimin yetiştirdiğim sarımsaklar. Tek kafa deriz biz. Tek kafa oluyor. Yani bildiğiniz soğan gibi oluyor. Benimkiler tabii ki de gübresiz falan olduğu için, susuz olduğu için ufak kaldı. Yani bunun 2 katı falan oluyor normalde. Karnabaharlarımı da temizledim, hemen ayırdım. Salatalıklarımı, geri kalanları doğramaya başlıyorum. Dediğim gibi sarımsaklar ama acısı falan çok fazla oluyor. Kendi ektiğimiz için, yetiştirdiğimiz için çok güzel oluyor. Kokusu falan kat kat daha etkili oluyor. Ben bu sene kırmızı, beyaz lahana almadım. Onları ayrı yapacağım. Bunları önden yapmak istedim. Yani hepsini yaptığım zaman gerçekten de çok zor oluyor. Eşim de bu aralar çok sıkı çalışıyor. Geçen sene falan beraber yapmıştık. Bu sene o çok sıkı çalıştığı için tek başıma yaptığım için az aldım. Yani parça parça alıp yapmayı tercih ettim. Havuçlarımı da doğruyorum. Ben domatesleri de böyle içinde aslında o kadar da biz domates falan yiyen biri değiliz turşusu. Ama ben çok güzel tat verdiğine inanıyorum. Domates özellikle. Onun için içine her sene az da olsa 1-2 kilo katıyorum.
Acurlar zaten, acuru ben çok severim. Eşim de öyle, çocuklar da öyle. Çok güzel oluyor. Çıtır çıtır da turşunun içinde kalıyor. Hepsini güzelce doğradıktan sonra bir siniye alıyorum. Ben hep böyle yaparım genelde. Bir sininin üstüne güzelce harmanlıyorum. Karıştırıyorum yani. Evet, artık doldurmaya başladım. Karnabahar da her sene katıyordum ama böyle aralarına koymayı tercih ettim. Size gösterdiğim gibi daha sarımsaklarım bitmedi. Bayağı bir çünkü soydum, hazır ettim. Dediğim gibi bu benim yaptığım 3'te 1'i kadar. Daha fazla tabii ki de yapacağım. Çünkü 5 litrelik bidonlarla biz 5-6 bidon yiyoruz. Sadece karışık turşu bahara kadar. Çok fazla tüketiyoruz. Her sofrada bir kase neredeyse biter. Bittiği gibi bazen de ikinciyi de koyarım. Hepimiz, çocuklar olsun, eşim, ben olayım, hepimiz çok severiz. Böyle sırasıyla sarımsağı, önce altına karışık turşu, lahana, karnabahar, lahana diyorum. Onun üstüne sarımsak sırasıyla ekledim. Gördüğünüz gibi biraz kaldı. Onda bu büyük bidona fazla basmamıştım. Ezilmesin falan diye. Geri kalan da onlara koydum. Ben bu iri tuzdan kullanıyorum. Kaya tuzu diye geçiyor. Tuzu az gelse bile eritmiyor. Her bidona bir kaşık, 1,5 kaşık katıyorum. Büyük bidona 2 kaşık kattım. Gördüğünüz gibi. Ben sirke fazla sevmiyorum ama bunda biraz böyle suyunun duru olmasını istediğim için biraz fazla kattım. Normalde ben sirkesini çok az katarım. Bunda bir bardak çay bardağı kattım her bidona. Büyük bidona 2 bardak az gibi geldi. Az az daha ekledim. Bu da bilmiyorum, ben de bir yani tik mi diyeyim ne diyeyim, yaptıktan sonra tekrardan ekleme isteği oluyor. Ekliyorum. Öyle olduğuna inanıyorum. Daha güzel olduğuna inanıyorum.
Üstüne içme suyu katıyorum. Yani şeyden de açıkçası olabilir, çeşmeden de. Bir kavanozunu önden hemen yemek için sıcak suyla yaptım. Çocuklar çok istedi, bekliyorlar. Bu tarifle yaparsanız gerçekten çıtır çıtır oluyor. Hiçbir zaman benim turşularım bozulmadı, bozulmuyor. Maşallah diyeyim, nazar etmeyeyim kendime. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip eder inşallah hepimize. Bu gösterdiğim gibi önden yemek için yaptığım turşum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.